Herkese merhabalar. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kedinin maceralarına. Ee, gözden kaçırmışım e, Tatari'yi. E, o yüzden Tatari'den devam edeceğiz. Evet, yatırım amaçlı olan bir yer. Karar ağacımı aldım. Renk karar ağacımı. Hemen şöyle bir bağlayalım. Sonra bir tane daha bundan ve bir tanecik daha bundan alalım. Kırmızı, yeşil, yeşil, mavi diyerek devam edek. Tamam, bunları böyle devam edeceğiz. Mantık bir önceki bölümden görmüşsünüz. Normalde burada yeşil olsaydı yeşili buraya bağlayacaktık. Ama bu, bu sefer bu şekilde olacak. Gördüğünüz üzere mükemmel bir şekilde istediğimiz her şey istediğimiz her yere gidiyor. O yüzden yayına diyeceğiz. Bakalım bu kaç e, şey sürecek. Yani ne, ne zaman zarar edersek arkadaşlar. Ki zarar etmeye başladık. Çıkalım bu işten. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Esen kalın efendim. İyi, iyi günler, iyi zamanlar. Ne diyeceğimi bilemedim. Bay bay.